Çıksana.
Lan ne oluyor? Ya ya.
Efe yine küçük kız yakalanmış amına koyayım.
Film oğlum.
Aa beyler geçe.
Ay ya mala bak mala beyler, malı görüyorsunuz bak bak ayağımla eziyorum bak amına kodum. Tak.
Beyler canavar var, beyler canavar var.
Hani nerede ya?
Gel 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 gel.
Yalan söylüyor amına. Ananı sikeyim.
Ananı bacını sikeyim varmış beyler orada amına koyayım. Adam kanıtladı amına koymuş bu arada. Ya yalan bu yalan, böyle bir şey yapmıyor ya.
Oğlum siz niye öldünüz? Enayi mi? Aptal mısınız amına koyayım?
Gel.
Eğilince görmüyor beyler. Herhalde.
Aynen aynen görmüyor aynen aynen aynen.
Ananı sikeyim geliyor.
Ananı bacını yiyeyim, ananı bacını. Oldu oldu. Ah.
Ne oluyor?
O ne lan?
<laughs> Beyler saat 15 yönünde geliyor.
Aa kanka ne oldu ya, öldün mü ya? Aa ne oldu kanka, öldünüz mü ya? Direksiniz gitti gibi beyler. Ananı bacını yerim, ananı bacını yiyeyim, ananı bacını.
Amına koyayım. Efe arkada da kapı varmış gel.
Gel gel gidelim.
Ananı sikeyim. <laughs> Siz niye öldünüz? Enayi mi? Aptal mısınız amına koyayım?
Amına koyayım.
Ne yapayım öldüm?
Kontrol et, çekil ya mal.
Musti kaç, Musti kaç. Cesedi öldürüyor bizi, kaç.
Ananı sikeyim dışarı gittiler amına. Geliyor geliyor geliyor. Nerede? Dışarıda mı amına koydum?
Evet dışarıda.
Takipçilerime merhaba der misiniz?
Merhabalar.
Musti.
Ananı sikeyim nasıl geldi?
Canavar.
<laughs> İpne tor. Ananı sikeyim benim de arkamdan gelmiş.
Bak götünüzü yıkayın, kokuyor ya. Aha.
Efe bu orospu çocuğu beni takip ediyor.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Kendini anlamaz derken <laughs> dans ettim önümde. Oh yeah dostum. Oh. Bekle, Oç Musti yazacağım.
Baksana lan klavyeye. Bak ne yazıyor. Bekle.
Tamam.
Bu dünyadaki tek oç sende.
Tamam bak.
Hayır yani.
Tamam.
Ya siktir git amına koyayım dur.
Veri arabanın içinde.
Ne Umut abi? Berk abi?
Moon, ay yaz, ay yaz. Efe Moon yaz.
Çekil.
Çekil. Çekil.
Moon yaz ya. MOO ne ya? Çık.
Oğlum bir dursun da bir yazayım.
Lan sik kafalar, özel kitapları koysanıza şuraya.
Mun mu?
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Lan! Ne oluyor oğlum?
Ananı sikim büyüdü.
Kayıt kayıt gel kayıt.
Koy koy alma. Yazdın mı? Verici. Gitti.
Vericiyi yerleştir. Allah'ım limen hamide.
Oh Allah the Almighty, protect me and guide me. Oh.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Allahu Ekber.
Sonuna bak. Bu yapılır mı lan?
Geliyor geliyor.
Bir de ne diyor? You have no cards diyor.
Universe Cars diyor.
Ananın amı bu söylenir mi ulan?
Ananı. Kanka özel kitapları buraya koysanıza. Kim dağıtıyor buraları ya?
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür.
Allah Allah.
Her erkek evlat içinde babasını taşır. Her baba da evladını.
Aç aç bana cash. Mufti motherfuck duman leş. Cefret baba harbiden leş. Bottega çantamda var cash. Bu da real, bu da real, bu da real, bu da real, bu da.
<laughs> Efe öldü amına koyayım.
Bas artık bas artık bas artık bas artık.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Oh.
Sen küsmedik değil mi?
<laughs> Orospu çocuğu.
<laughs> Nasıl bir anda daha üçümüzü de aldırdım amına koyayım. Umut gel Umut. Umut. Lan nereye takacağız daha abi gibi?
O kırmızı var bak, yürü gel gel gel.
Ya bu ne bir gel.
Kanka yok.
Dur.
Abicim beni bir bırak.
Aynen amına.
Sen en son ölmedin mi amına koyayım?
<laughs>
Ben ölmem oğlum.
Siz niye öldünüz? Enayi bir aptal mısınız amına koyayım? Biz seninle aşağı inelim, bunlar yukarıda arasınlar.
Ya alakası yok oğlum, ben şimdi bulurum ya.
Geliyor geliyor geliyor. Kapatmana gerek yok ya, açık dur. Efe Efe Efe. Dur. <laughs>
Ne zaman gelirsin?
Aynen kanka aynen.
Affedersin. Sizi bir yerden tanıyor muyum?
Zannetmiyorum. Ben sizi daha önce görsem unutmazdım.
Ananı sikim nasıl geldi? <laughs> Sikim benim aklıma takıldı. Oğlum bu orospu çocuğun alakam.
Arkadaşlar bu adam harbiden bambaşka biri. Denizi yardı. Aptal Firavun da hala peşimizde. Bırak git işte, adam denizi yarmış amına koyayım.
Nerede orospu çocuğu hani ölmüştü? Nerede? Burada sen de lan.
Ben...
Kanka! Orospu çocuğu! Orospu çocuğu taklit etti beni. Orospu çocuğu ben değilim, o ben değilim.
Kanki bütün işleri biz yapak amına koyayım. Verici, alıcı, sokucu.
Tabii canım. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha. Bunu sana ellerimle getireceğim.
Umut abi açsana kapıyı. Şunu alsana veri.
Umut abi mi?
Verici. Diğeri de ışığı.
Ne yapacağım ben bunu?
Bilmiyorum, bilmiyorum ki. <laughs> Ya. Çiçekler açar. Gül gibi olmak ister. Ama sen benim yüzümde papatyasın. Çünkü sen öyle kokuyorsun.
Çok da yarrağımda. Bak sikimde de demiyorum, çok da yarrağımda.
Tamam, ben Umut'un arkasına takıyorum.
Tamam, ben de Efe'nin arkasına takıyorum. 3 deyince tamam mı?
Ben de Mehmet Bey'e takıyorum.
Efe
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız.
3 deyince 1.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Doğru bakacaksın amına koydum.
Tamam hadi gidelim beyler, boku çıktı.
Ben buraya nasıl düştüm amına koyayım ya. Ne oluyor amına koyayım? Eyvallah abim eyvallah.
Aa! Beyler bir şey deneyeceğim. Ananı mı?
Birazcık UV ışını. Dolunca söyle. Herkesin UV ışını dolu olsun.
Abi gel lan. Gelme gelme.
Yanından geçeceğiz.
Anıları böyle hemen gidiyor, tamam mı? Saçma. Benim aklımda. Bazılarının aklında hala.
Unutulmaması gerekiyor bazı şeyler.
Herkesin dolabında bir tane ceset var.